Arabanın anahtarı ve şeker. Aa! Maşa arabanın bagajına binmiş. Ne yapıyor bu bagajda? Ben de tam arabaya binecektim ya. Hayır, bagajı kapatma, kilitli kalırsın. Aa, bagajı kapattı. Yardım etmeliyim. Bekle Maşa, kurtaracağım seni. Kilitlenmiş. Nasıl açacağım ben bunu ya? Hey Maşa, sesimi duyuyor musun? Açılsana. Of, bir şey yapmalıyım. Aa, buldum. Of ya, bu taraf da kapalı, yetişemeyeceğim. Aa, buldum. Abla abla, Maşa arabada kilitli kaldı.
Ne?
Açılmıyor abla.
Nisa bekle, açacağım. Oo, nasıl kilitlenmiş bu?
Abla ben denedim, açılmıyor.
Nisa, Maşa'nın arabanın içinde ne işi var? Anahtar nerede?
Anahtar bendeydi. Aa, düşürmüşüm.
Koş anahtarı getir.
Ben bu anahtarı nerede düşürdüm ya? Aa! Aa! Bunlar nereden düşmüş ya? Sürpriz yumurta. Toy box. Düdüklü şekerler. Çabuk şunları toplayayım da hemen bitsin. Ha? Ben anahtarı almadım.
Nisa çabuk ol.
Buldum.
He, Maşa ne diyorsun? Maşa anlamadım, bir daha söyle. Maşa bir şey diyor ama anlamıyorum. Ne?
Abla abla, anahtarı buldum.
Koş.
Abla bak, bir sürü de bir şeyler daha buldum.
Hani bakayım ne var? Aa. Tamam, bunları yeriz. İlk önce Maşa'yı kurtaralım. Ver anahtarı.
Abla niye açılmadı?
Açılması lazımdı Nisa.
Ver ben deneyeyim.
Nisa bu kilitlenmiş. Buraya açacak bir şeyler bulalım. Koş.
Ya buralarda da işimize yarayacak hiçbir şey yok.
Ya bu anahtarın bu arabayı açması lazımdı ya. Neyse hadi bir şeyler bulalım.
Araba çalıştı.
Abla bizim araba çalıştı.
Nisa koş arabaya. Koş Nisa koş.
Abla bu araba nasıl çalıştı?
Aa, biri oturuyor şoför koltuğunda.
Abla bu maşa.
Nisa nasıl maşa kurtuldu da bindi şoför koltuğuna?
Abla arabayı çalıştıran maşa.
Aa, araba gidiyor.
Abla ne yapacağız? Abla ne yapacağız? Arabayı götürüyor.
Şuna bak ya, arabayı götürdü.
Abla böyle bekleyecek miyiz?
Bilmiyorum ki ne yapsak.
Ee benim bulduğum abur cuburlar nerede? Aa!
Aa! Nisa senin bulduklarını da almış.
Şuna bak ya, hem abur cuburları götürdü hem de arabayı götürdü.
Nisa aklıma bir şey geldi. Beni takip et, koş. Ay Nisa araba durmuş, koş yakalayalım.
Hadi abla yakalayalım şunu.
Tam zamanı Nisa, haydi yakalıyoruz.
Aa nerede bu?
Nisa arabaya mı bırakıp gitti?
Abla koş bagaja bakalım. Aa burada da yok.
Nisa gitti senin bulduğun abur cuburlar.
Hadi ya onları ben yiyecektim.
Of ya. Nisa diğer arabaya biniyor, koş.
Hı? Çekilin bu sefer yakalayacağım. Ya! Baba.
Baba baba. Baba baba. Neydi ya o? Hello Neighbor değil miydi o? Yumurtalarımı alacak, vermeyeceğim. Ne yapacağım ben ya? Onu arabaya bantlayacağım. Hello Neighbor. Nasıl indireceğim ben bunu arabadan? Babam da yok. Ben bunu indirmem lazım. Bu Hello Neighbor bizim arabaya nasıl bindi ya? Bantlayacağım onu. Aa, bir ses duydum. Aa, babam geliyor. Baba, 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 Hello Neighbor geldi.
Aa Nisa buradaymış. Ne oldu Nisa? Hello Neighbor mı geldi?
Evet baba, arabanın içinde.
Aa Nisa bunlar ne? Ben sana bunları yere at diye mi aldım Nisa ya?
Baba ben yere atmadım.
Ben sana bunları yere at. Kim attı o zaman?
Baba Hello Neighbor attı.
Hello Neighbor mı attı? Aa Nisa bu ne?
Baba, tabletimi kırmış.
Dur. Aa tablet. Nisa bakar mısın?
Baba.
Tabletin ne hale gelmiş? Ya ben sana bu tableti yere atıp kır diye mi aldım Nisa?
Ya baba ben atmadım. Hello Neighbor attı.
Bunda mı Hello Neighbor attı?
Evet.
Aa o ilerideki ne?
Baba.
Aa şekerin. Aa pamuk şekerin Nisa ya.
Şekerim.
Bunları, bunları sen atıyorsun yere.
Evet. Ya hayır baba, Hello Neighbor atıyor.
Hello Neighbor mı atıyor? Nerede o?
Evet.
Nerede? Hadi göster bana.
Baba orada.
Nerede orada?
Bantlayacaktım, sen geldin. Şoför koltuğuna oturmuş.
Şoför koltuğuna mı oturmuş? Bir saniye bakalım.
Evet.
Gel.
Baba gel gel.
Aa Hello Neighbor arabanın içinde ne geziyor? Aa arabanın camları açık ya.
Evet baba.
Kim açık bıraktı? Arabanın kapıları açık. Girer tabii. Arabanın kapıları açık olursa Hello Neighbor da girer. Rainbow Friends de girer. Herkes girer. O, o Nisa önde. Önde önde gördüm.
Evet baba bak.
Aa Nisa elindeki bant ne?
Evet.
Elindeki bant.
Baba ben onu oraya yapıştıracaktım.
Aa doğru. Süpersin. Nisa Hello Neighbor'ı yapıştıralım.
Hey. Evet baba.
Kaçamazsın. Yakalamış oluruz.
Evet.
Harikasın Nisa. Ver bana bantı. Bakayım bir. Aa sağlam sağlam. Tutkalları sağlam Nisa. Yapışıyor bak. Hah yapıştı gördün mü? Evet Hello Neighbor'ı yapıştıracağız. Nisa o taraftan yanına doğru yaklaşalım.
Hey. Baba.
Evet ön... Aa Nisa direksiyona bağlayalım. Direksiyona bantlayalım onu.
Evet baba.
Yakalayınca var ya direksiyona bantlayalım onu.
Evet.
Kaçamasın bant elimde. Nisa ben üç dediğim zaman şuraya geçeceğim tamam mı? Sen olduğun yerde kal ben bakacağım ne yapıyor. Bir, iki, üç.
Baba orada mı?
Burada. Aa Nisa arabanın içinde önde oturuyor. Şoför koltuğunda oturuyor Nisa. Gördüm.
Evet baba.
Aa, Nisa yalnız bir şey diyeceğim. Bu dev gibi biz bunu nasıl yakalayacağız?
Evet baba.
Yakalayamayız ki.
Baba o zaman aklıma bir şey geldi. Ona abur cubur verelim gitsin.
Ne geldi? Abur cubur mu verelim? Aa, aa güzel fikir.
Evet.
Abur cubur belki yerse gider değil mi? Aa evet evet Nisa.
Evet.
Abur cuburlardan verelim Hello Neighbor'a. Nisa abur cuburlardan getirelim hadi.
Baba koş koş koş.
Koş koş Nisa abur cuburları al.
Baba koş.
Ne var abur cubur? Ah tamam Danone var.
Bak bu var.
Başka ne var?
Sonra bu
Hah, onlar bakayım bir. Aa, onu alır. Evet, bu tam Hello Neighbor'a göre. Danone? Aa, Danone de tamam. Hadi gel verelim. Nisa koş.
Koş baba koş koş.
Danone'ye verelim, hadi koş. Abur cuburları verelim. Gitsin bu ya.
Baba hazırım.
Tamam, getirdik. Evet. O Nisa. Aa, camdan dışarı çıkmış.
Baba evet.
Aa, tavandan dışarı çıkmış. Bu tarafa bakıyor. Şuna bak, boyu da çok uzunmuş. Nisa boyu da çok uzunmuş.
Baba baba şuradan bize doğru bakıyor.
Evet, kafayı da çıkarmış. Sunroof'tan kafayı çıkarmış. Üst camı açmayı nereden öğrendi bu?
Baba bilmiyorum ki.
Aa, Nisa, Nisa nasıl vereceğiz abur cuburları? Nisa ne yapacağız? Nasıl atacağız? Atamayız ki.
Şimdi içeri atacağım.
Nereden atacaksın?
Camdan içeri atacağım.
Aa, üst camdan mı? Evet, üst camdan. Aa, olabilir, mantıklı. Tamam Nisa, üç dediğim zaman o önce şeyi at, pamuk şekeri at. Pamuk şekeri atalım önce. Üst camdan içeri atabilir misin?
Baba atarım.
Tamam, hadi deneyelim. Hello Neighbor'da. Oh, aa, Nisa içeri girdi, tam zamanı. Üç dediğim zaman bir, iki, üç at. Oh, Nisa öbür tarafa gitti. Getir Nisa çabuk. Ya öbür tarafa attın. Çabuk ol, gel gel. Gel gel. İçeri atacaksın Nisa, içeri. Arabanın öbür tarafına attın. Hah, hadi at. Hah, girdi, attın. İçeri girdi. Hah, ne kaldı? Nisa ne kaldı? Danone. Danone atalım? Bir, iki, üç. At Nisa. Hadi. O Nisa atamadın. Yukarıda kaldı, yukarıda. Üste kaldı. Al Nisa, üste kal. Üste kaldı, çabuk ol. Al al, getir getir Nisa. Nisa çabuk ol. Aldın mı? Ha nerede? Hah tamam. Şimdi içeri atacaksın bak, oraya yine, oraya nişanlanma. Hah, oraya atma yine. Bir, iki, üç at. Hadi. Hah, o girdi girdi. Oh hadi al Hello Neighbor. Hadi Hello Neighbor, al şunları git.
Baba saklanalım alsın gitsin.
Aa, doğru söylüyorsun Nisa, gel arabanın arkasına saklanalım, şuraya saklan.
Baba gitmiş midir?
Bilmiyorum ki, hadi gel bakalım şuradan. Hadi inşallah gitmiştir. Abur cuburları da attık.
Evet baba. Hadi bakalım.
Bakalım hadi. Aa, almış mı Nisa? Ben...
Baba almış.
Hani nerede? Aa, Nisa almış gitmiş herhalde.
Baba yok, bakalım almış mı? Evet baba.
Nis, Nisa almış gitmiş herhalde.
Baba yok.
Aa gitmiş. Nisa abur cuburları verdik. Hello Neighbor'ı gönderdik. Bravo, harikaydın Nisa.
Evet.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay.